Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Karşıyaka Şemikler su ürünlerindeyiz tabii ki. Olcay abinin mezatını çekmeye geldik. İzban'dan buraya gelesiye kadar bayağı bir ıslandım. Ardından da burada biraz korunduk. Hatta mezata gelirseniz biraz erken gelin. Hemen biraz ileride kafesi var buranın su ürünlerinin. Orada güzel kahvaltı yapabilirsiniz. Ben aynı şeyi yaptım. Şu an yağmur açıştırıyor. Biz bir an önce mezat alanına gidelim. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Fena fena hava çok fena.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
O evi burada. Bir de sabahları
Yeah.
Geçen
Yazdım Fatih'im sen. Günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz.
Tamam mı?
Bu lidakilerden satmaya başlayalım arkadaşlar.
Tamam abi ben Her yerden abi.
Bu lidakin kilosuna 110. Gel bakalım. O lidakinin de kilosuna 110.
İnce onlar ya.
Gel abi.
Olsun ince olsun ya. Alalım bakalım var mı ortada.
Bu lidakinin de kilosuna 110. Gel abiciğim. O lidakinin de kilosuna 110. Gel yavrum. O lidakinin de kilosuna 110. Gel yavrum. O lidakinin de kilosuna 110 arkadaşlar. Gel.
O kasalar mı alınıyor ustam bunlar?
Evet abi. Ön tarafta şimdi biraz sonra kiloyla satacağız ama kasayla almak istiyorsan ikişer, üçer kilo, dörder kilo ya da mevcut balık var içinde.
Kasaya. Tamam.
Hangini arzu ediyorsun alabilirsin. Mesela bu barbunda 3 kilo var. Bu barbunun da kilosuna 180. Var mı 180'den fazlası? Yaz onu kardeşime.
3 çarpı 180.
180. Az olanı alayım.
Alabilirsin abi. Yaz bakalım onu.
2,5 çarpı 110.
2,5 kilo. Gel yavrum. O barbunların da kilosuna 180. Gel abi.
Hocam onu 1,5 1,5 bölüşebiliyoruz mu?
Bölüşmek isteyen varsa bölüşebilirsiniz. Al yaz onu da o barbunu da bölüşsün arkadaşlar.
Alabilirsin. Yarısını al.
Al bakalım tane al. Abim benim.
Yarısını alabilirim ben abi buna.
Adam. Adam. Bu gopezli mavrakili topanlı balığın da arkadaşlar. O balığın da kilosuna 80. Gel abi koy gel. O tirsiye de olduğu gibi söylüyoruz arkadaşlar. O oraya o kasaya da öyle olduğu gibi 300. Koy bakalım. Arzu ettiklerinizi söyleyin, yardımcı olalım arkadaşlar. Fiyatları belli balıkların.
Kefalden kiloyla burada olmuyor değil mi?
Tirsiyi yazdın mı? Tirsi 300 yaz satıldı o. Temizlemeye kim bakacak? Balığı kim takacak?
Ona da söyle.
Hepsini mi yapayım acaba?
Tabii abi ayrı.
Tabii baba sen olmazsan olmaz zaten.
Temizleme 10 dakika bekleyecek hep.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Balıkları alın. Ondan sonra mezatlarda çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Bazı balık var. Ondan sonra arkadaşlar size yardımcı olur. Öyle mi? İyi hadi bakalım. Yok yenileri onlar. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı, huzurlu sabahlar diliyorum hepinize. Bu iki tanesi 980 gram gelen iki kalamardan satmaya başlayalım. Buraya böyle olduğu gibi 330 bu kalamarlara. 330'dan fazla veren var mı arkadaşlar? 335'i, 340'ı, 350'si, 360'ı, 370'i var mı 370'ten fazlası? Yaz bakalım. Kemal yaz onu abi. Yan tarafına koy. Nasıl sen yardımcı olacaksın bize? <laughs> Tamam, tamam hadi bakalım. Bu ikisi 1 kilo 200 gram gelen iki kalamara da buraya da böyle olduğu gibi 360, 370'i geldi buranın, 380'i, 390'ı, 400'ü arkamda, 410'u.
70. 80. 410.
Var mı 410'dan fazlası? Bu da kardeşim de. Ben de. Bu 1 kilo 100 grama da arkadaşlar 5 tanesi 1 kilo 100 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 330. Var mı 330'dan fazlası? Yaz bakalım 330. Ama aç sana abiciğim. Bu 1 kiloya da buraya da böyle olduğu gibi 330 bu kalamarlara. Orada 330'dan fazla veren var mı arkadaşlar buraya? 335'i geldi. Var mı 335'ten fazlası? Bu da abim de böyle koydum onu burada. Burada. Atomat dönecek gelecek. Bırak ben.
Bu bir kilo 150 gram gelen irili ufaklı lidakiye de. Buraya da olduğu gibi 110. Bu lidaki olduğu gibi 110. Orada var mı 110'dan fazlası yukarıda abim be. Şunu da böyle elden ele yukarı gönderirsek. Bu bir kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 110 lirası babada 115'i geldi. Var mı 115'ten fazlası? Yaz bakalım oraya bir 115 solumuzda.
110.
Bu bir kilonun da buranın da 110 lirası var arkadaşlar. Var mı 110'dan fazlası? Bunu da babaya yaz. Fatih sen onu takip et abi. Bir şey oldu mu? Bu bir kilo 100 grama da buraya da olduğu gibi 110. Orada 115'i geldi, 120'si. Var mı 120'den fazlası? Bu da karşımızda. Fıstıkmış. Bu bir kilo 150 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 110 lirası var. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bakalım bunu da babaya. 110. Bu bir kiloya da buraya da olduğu gibi 110. Bu lidaki olduğu gibi 110.
115.
Yaz bakalım oraya bir tane. Bu bir kilo 150 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 110 lirası solumda. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bakalım bunu da solumuzdaki abiye. Doğru 110. 110, 110 oradaydı zaten.
10 lira var mı?
Bu bir kilo 150 gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 110. Bu lidakiye. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bunu da oraya. Gel bakalım. Bu bir kiloya da buraya da böyle olduğu gibi 110 arkadaşlar. Bu lidaki olduğu gibi 110'dan fazla veren var mı? Aradaki abim de bu da. Hepsini atalım zaten yok. Bu bir kilo 400 grama da buraya da olduğu gibi 160. 165'i geldi. 170'i, 175'i var mı 175'ten fazla? 180'i arkamda buranın. Yaz bakalım arkamıza bir 180. 1 4. Bu üçü bir kiloya gelen 3 levrende 200 lirası var arkadaşlar. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si. 220'den fazla veren var mı? Yaz bakalım karşımızda. Bu üçü bir kilo 250 grama da buraya da böyle olduğu gibi 230 lirası var. 35'i, 40'ı, 45'i, 250'si, 255'i. Var mı 255'ten fazlası? Bu da sağımızdaki kardeşimizde.
Bu ikisi 1 kilo gelen iki yakışıklıya da buraya da olduğu gibi 250 lirası var.
60, 70.
255'i, 260'ı geldi oradan. 265'i, 70'i, 75'i, 80'i, 285'i abimde 90'ı, 300'ü geldi.
90. 20 abi. Tamam ver abi ya.
Yaz bakalım solumuzdaki abimize.
Ver 20.
Ay maşallah. Bu 1 kilo 200 gram gelen tek yakışıklıya da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 450. 450'si var. Var mı 450'den fazlası buranın? Yaz bakalım bir tane de 450 abimize. Bu 800 grama da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 200, 205'i, 210'u, 215'i, 20, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 250'si geldi. 260'ı, 270'i. Var mı 270'ten fazlası? Yaz bakalım bir 270. Bu ikisi bir kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 250. Orada babada var mı 250'den?
60. 55.
260'ı yanımda.
Yanımda.
Var mı 265'i kardeşimde?
65.
70'i yanımda.
Tamam ver babaya.
Yaz bakalım babaya bir 270 lira. Şu onu arkadan abi verin. Arkadaşlar
Girdik yanlış.
bu üçü 1 kilo 100 gramının buranın da 200 lirası her yerde arkadaşlar. 5'i geldi, 10'u, 15'i, 20'si, 225'i, 230'u, 235'i, 240'ı.
Kaç?
Var mı 245'i, 50'si yukarıda. Yaz bakalım bir 250 yukarıdaki kardeşim. Onun yazısını içine atalım karışmasın.
Tur mu atıyor şimdi?
Tur atıyor. Dörder, hakkaniyetsizlik olmasın diye herkesten dörder kilo dörder kilo satılıyor geliyor. Bu 350 gram gelen tek kalamara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 100, 100, 110'u, 120'si, 130'u, 140'ı, 150'si yukarıda.
150, 110. 110. 125.
Var mı 160'ı, 170'i yukarıda.
160.
Yaz bakalım buna da bir 170 yukarı. Bu bir kilo gelen irili barbuna da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 200, 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 240'ı orada, 250'si, 260'ı, 270'i. Var mı 270 tabii, 280'i karşımda var, 290'ı yaz bakalım solumuzda bir 290 lira. Bu bir kilo 400 gramın da arkadaşlar buranın da 250 lirası var. 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i, 280'i abimde, 290'ı, 300'ü yukarıda, 310'u, 320'si, 330'u, 340'ı, 350'si. Var mı 350'den fazlası? 360'ı geldi, 370'i karşımda. Yaz bakalım bir tane de 370 karşımıza.
Bu üçü 1 kilo 100 gram gelen 3 devrende 200 lirası var. 200'den 205'i, 210'u geldi orada. 215'i, 20'si, 25'i, 30'u var mı 230'dan fazla?
Yaz abi.
235'i, 240'ı, 245'i yaz bakalım. Bu da solumuzda 245 lira. Bu ikisi 1 kilo 200 gram gelen iki mavrakiye arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 100. Var mı 100'den fazlası? 110'u geldi buraya. 120'si karşımda, 125'i solumuzdaki kardeşimiz de bu da. Gel bakalım. Bu ikisi 1 kilo 100 grama da bir topan bir mavraki. Buraya da olduğu gibi 100 lirası var. 105'i hanımefendi de 110'u. Var mı 110'dan fazlası? Bu da sağımızda. Şunu da öndelere gönderirsek. Bu ikisi 1 kilo gelen iki mavrakiye de buraya da olduğu gibi 100. Var mı 100'den 105 hanımefendi de 110'u geldi. Yaz bakalım buraya. 110. Ver o kefal var mıydı başka kefal? Ver o kefal, sen bitirelim babacığım. Ha, zaten 2-3 tane bir şey kaldı. 100 lira. Bu 1 kilo 200 gramın da 100 lirası var arkadaşlar. Var mı 100'den fazlası? 105'i, 110'u geldi hanımefendiden. Yaz bunu da hanımefendiye. Gel bakalım. Her bakmış. Bu 3 kilo 250 gram gelen tek yakışıklı arkadaşlar. Bunun da kilosunu 600. Almak isteyen varsa alabilir arkadaşlar. Burada duruyor kendisi. Bir yere kaçamıyor, tutulmuş. <laughs> Gel bakalım. Evet, kilosu 600 lira. Bu 1 kiloluk tek ahtapota da buraya da olduğu gibi 300. Bu ahtapota olduğu gibi 300. Dur bakalım. Bu arada kapı çalıyor galiba arkadaşlar. Bekçi kardeşim. Bu üçü 1 kilo 300 gram gelen 3 tane ahtapota da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 270. Var mı 270'ten fazlası? Yaz bakalım bunu da sağımıza. Bu 1 kilo 700 gram gelen tek ahtapotun da kilosuna 300. Var mı 300'den fazlası arkadaşlar? Yaz bunu da Kemal abime. Muhittin abicim sen de o. Koy bakalım onu.
Kemal abi. Kilosu 300. 1.7 çarpı 3.
Bu ikisi 1 kilo 250 gram gelen iki ahtapota da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz.
260.
260'ı geldi buranın.
Yaz.
270'i, 275'i,
75.
80 yaz.
280'i. Var mı 280'den fazlası? Yaz bakalım. Bunu da 280 arkadaşımıza. Bu 1 kiloluğa da arkadaşlar. Buraya da 300 demiştim. Buranın da 280 lirası var. Var mı 280'den fazlası? Aynı balık istemiyor musun? Buraya olduğu gibi 280.
Götür bakalım. Ver onu da bir daha ver onu da. Ondan çıkartalım. Bu ne kadar geliyor? Bu 800 grama da buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası?
15.
200.
15.
215'i geldi 200. Yaz bakalım bunu da oraya 215. Yanlış mı yaptık? 280 lira. Tamam, gidebilirsin. Bu 1 kilo 100 gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya da olduğu gibi 110. Bu lidaki olduğu gibi 110. 1 kilo 100 gramdır orada. 115'i geldi. Var mı 115'ten fazlası solumuzdaki abimizde? Efendim? Sen ben bir balık az abi. 1 kilo 1 kilo çıkarayım sen al ama sıkıntı yok. Bu 1 kilo 100 gramında 110 lirası arkamda arkadaşlar. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bunu. Geliyor bir tane daha. Bu 1 kilo 100 gramında 110 lirası var arkadaşlar. Var mı 110'dan fazlası? 115'i geldi. 120'si arkamda. Var mı 120'den fazlası? Yaz bakalım. İkisi bir oldu. Bir 110, bir 120. Abimin bak o. Bu bir kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 100 lirası var.
Hayır hayır.
105'i, 110'u geldi buranın, 115'i.
Değil. Abinin karıştı balığı da. Pardon abi. Özür dilerim.
Elini kaldırdın mı balık alırsın. Öyle çekim yapmakla olmuyor bu işte. 110'u kardeşim de arkadaşlar. Var mı 110'da? 115'i babada. Var mı 115'ten fazlası? Yaz bunu da babaya.
Arkada torba karıştı da ondan olacak.
Torba mı karıştı?
115.
Bu bir kilo 100 gramın da 110 lirası var arkadaşlar. 115'i, 120'si geldi orada. 25'i. Var mı 125'ten fazlası? Yaz bu da. Sol taraf hızlı bugün.
125.
Koy bakalım. Bu ikisi 1 kilo 200 gram gelen iki levreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 280. 280'den fazlası var mı buraya? Yaz bakalım. Vallahi duymadım abi. Kusura bakma. Şunu buraya bırakıyorum. Balıklarınız karışmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Bu ikisi bir kiloya da buraya da olduğu gibi 250. Baba da 260'ı 270'i geldi buranın. 280'i orada. 290'ı, 300'ü, 310'u var mı 310'dan fazlası solumuzda? Koy bakalım koy. Bu üçü 1 kilo 400 gramında 300 lirası var. 310'u geldi, 320'si, 330'u, 340'ı. Var mı 340'tan fazlası? Halledeceğiz babacığım senin işini. Yaz bakalım oraya da bir 340. Bunu da elden ele arkadaşlar yukarı gönderirseniz.
Ahtapot nerede abi?
Bu 400 gram gelen tek iri mırmıra da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 100. Var mı 100'den fazlası? Yaz bakalım bunu bir kardeşime.
O benim dayı. Abinin ahtapotu nerede?
Bu 250 gram gelen kalamarın da arkadaşlar buranın da 70 lirası var.
Yaz.
75'i, 80'i, 100'ü geldi buranın.
110.
105'i, 110'u. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bunu da kardeşime 110 lira.
Bu adamın ahtapotu yok.
Ne oldu? Allah, daha yeni başlamıştık ya, değil mi?
Aldım benim ahtapotu.
Bu levreyi paylaşmak isteyen varsa temizletip paylaştırabiliriz arkadaşlar. Ahtapotu almak isteyen varsa da alabilir.
Adamın ahtapotu nerede? Bir dakika, ahtapot eksik, ahtapot yok.
280 lira. Ne yok? Ne yok?
280 lira adamın ahtapotu.
Burada abi ahtapot.
Ha, oradaymış.
Dedik ya tutulmuş kaçamaz diye.
Orada mı? Parayı aldık ahtapot.
Arkadaşlar mevcut balık bu.
Sen oradasın diye oraya gitti.
Levrek ne kadar abi? O levrek?
Bu 600 lira bunun kilosu abi.
Kilosu.
Evet, 3 kilo 200 gram geliyor. 3 kilo olarak sayabiliriz. 6, 12, 18 lira. 1800 lira.
1800 mü?
Var mı 1800 liradan fazlası? Yaz bunu da Kemal abime. Büyük bir poşet aç. Bir tek ahtapot kaldı arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Elde durmuyor. Tutulmuş ama elde durmuyor. İyi bakın kendinize. Güle güle.
Ahtapot ne kadardı? 200.
280 lira. Normalde 300 lira toptan fiyatı var zaten abi. O da 280 lira. Fazla sağlık. İyi bakın kendinize. Allah.
Ve Olcay abinin bu havada 10 numara geçen gırgır şamata izlediğiniz gibi. Muhabbet, sohbet. Her şeyiyle çok güzel abi ya. Mezatı bitirdik. Bir dahaki mezat videolarında görüşmek üzere o zaman. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz. Sabahtan birkaç short atmıştım. Görüyoruz. Hava hala daha fırtına. Balık da az zaten videoda izlediğiniz kadarıyla. Olsun. Hava zevkliydi, güzeldi.